Abi tam ortasına oturuyor, dur. Abi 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 abi. Abi.
Okay.
Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte internet bağlantısı yokken oyun oynayacağız arkadaşlar. Google Chrome'dan. Biliyorsunuz herhalde Dinosaur oyunu var. Bunu oynayacağız. İnternetiniz yokken direkt geliyor zaten. Sıkılanlar için adamlar yapmış. Uğraşmışlar. Bravo. Ben bugün 2900 yapmıştım. 3000 yapmayı deneyeceğiz. 3000 yapabilir miyiz? İnşallah yaparız. Bilmiyorum. Det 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 det. Sesine uyuz oldum. İnşallah bir denemede yaparız. Olmadı. Bir daha. Tıt. Bu videonun şeyi başlığı Danazar oyunu olsun. <laughs> Danazar oyunu. Danazar oyunu oynadık.
700. Hadi. Abi ne geç ne ileri. Tam vaktinde yaparsak diyecektim. Olur diyecektim ama olmadı. Neyse neyse hadi. Yapabiliriz. Tam götüne oturuyor bir de ya. Biraz geç basıyor ama olsun. Güzel oyun. Benim biraz kasıyor. Render var arkada. Hem de Bandicam açık olduğu için. Yazıyor yazıyor. Hadi abi. 1300. Siz görüyorsunuz zaten, benim söylememe gerek yok.
2100'de öldük arkadaşlar. Videoyu biraz değişikti yani. Heyecanlandım, götüm titredi. <laughs> Video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmemeyi, özellikle yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağılardan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video biraz <laughs> delirticiydi. Baya canımı sıkmıştı. Daha çok bu videolardan istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. 35 like, 40 like'da, tam 40 like'da yeni bundan ikinci bölümünü çekeceğim. İnşallah o zaman 3000 yaparız. <laughs> Video görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada benimle kalın. Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Çok uzatmayayım. Hadi bay bay.